Organize etmek, afet ve acil durumlar öncesi risk azaltma, Afet Koordinasyon Merkezi kurulum aşamaları ile arama ve kurtarma personelimizin kabiliyetinin artırılması adına AKUT Vakfı'nın tecrübelerinden yararlanacak.
Yani yüz binlerce, 1 milyon, 200 bin, 300 bin, 400 bin yapı stoğu var. Ve bunların önemli bir kısmı riskli. Böyle bir fotoğraf karşımızdaysa yerel hazırlıklara ağırlık vermek zorundayız. Mahallenin kendi iç örgütlenmelerini ve yapmasını hazırlamak zorundayız. Biz bugün Maltepe Belediyesi ile belediyenin kapasite artırım projesi için bu protokolü en öncelikli olarak imzalıyoruz. Dolayısıyla Maltepe Belediyesi'ni beklenen İstanbul depremine tüm çalışanlarıyla, yöneticileriyle, personeliyle birlikte birkaç kademe daha yukarıya taşımaya ve daha donanımlı, daha hazırlıklı ve daha doğru, daha hızlı inisiyatif alacak şekilde getirmeye çalışıyoruz.
Ülkemiz fay hattı üzerinde ama ne yazık ki yıllardır yaşanan tüm acı tablolardan kısa bir süre sonra o acı tabloların sadece anmalarla geçiştirildiğini, gerekli tedbirlerin alınmadığını her defasında dile getiriyor yetkililerimiz bizler. Maltepe Belediyesi bu aşamada bir adım atarak önce kendi bünyesinde bir arama kurtarma ekibi oluşturmuştu. Arkadaşlarımız İzmir'deki son deprem başta olmak üzere birçok çalışmada görev aldılar, rol aldılar, ellerinden gelince katkı sunmaya çalıştılar. Ancak gördüğümüz şu, bu işi daha profesyonel kadrolarla birlikte planladığınız zaman amacınıza ulaşmış oluyorsunuz. Aslında tabii Maltepe uzun süredir depreme hazırlanıyor. İlk aşamada Maltepe Belediyesi olarak Maltepe'deki toplanma alanları, herhangi bir olağanüstü durumda nerede toplanabileceğiz, bunun sayısı kaçtır onu tespit etmeye çalıştık. Ve bu sayıyı biz en son 55'e çıkardık. Yani herhangi bir olağanüstü durumda hemşerilerimizin bir araya gelebileceği 55 toplanma alanımız var. Ne yazık ki mahallelerde yaptığımız araştırmalarda birçok hemşerimizin bu toplanma alanlarıyla ilgili bilgilerin olmadığını gördük. Yine yaptığımız araştırmalarda hemşerilerimizin çoğunun depremden evet bilgisi var, depremin olabileceği korkusu var. Ancak deprem olduğu zaman bir olağanüstü halde Nasıl hareket edecekleri noktasında fazla bilgilerin olmadığını gördük. O nedenle önce biz bir arama kurtarma ekibi Maltepe Belediyesi bünyesi içerisinde oluşturduk. Şimdi onlara bir merkez kurduk Aydın Evler'de. Orada faaliyetlerimizi göstereceğiz. Bunun daha profesyonel olabilmesi için hem ülkemizde hem de dünyanın birçok kentinde yaptığı çalışmalarla tecrübe kazanmış bulunan sevgili Nasuh Mahruki ve çalışma arkadaşlarından oluşan AKUT Vakfı'yla beraber çalışmamız gerektiğinden yola çıkarak arkadaşlarımız yaklaşık 5-6 aydır değişik toplantılarda bir araya geldik. Nasıl bir yöntem uygularsak başarılı oluruz diye. En son bugün bir işbirliği protokolünü beraber imzaladık. Önümüzdeki günlerde bu yaz aylarında 18 mahallemizde ayrı ayrı gruplar oluşturarak her mahallede bir arama kurtarma ekibinin, bir gönüllüler ordusunun oluşmasını, dolayısıyla aslında evlere girerek hemşehrilerimizi bilgilendirmek de istiyoruz. Bu çalışma yöntemiyle yol alırsak daha faydalı olabileceğini düşünerek bugün protokolü imzaladık. İnşallah hemşehrilerimize, ülkemize, ilimize, ilçemize hayırlı olur.
Yapılması gereken her yerel yönetimin, her ilçenin, her mahallenin kendi içerisindeki örgütlenmeye de ağırlık vermesi. Biz bugün Maltepe Belediyesi ile hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarıya iki yönlü bir çalışma başlatıyoruz. Belediyenin kendi acil durum yönetim sistemini, arama kurtarma ekiplerinin kapasitesini geliştirmesini, tahliye tatbikatını, belediye binasının acil durum güvenliğinin ve tahliye tatbikatlarının yapılması gibi hem yöneticilerinin ve belediyenin personelinin yetişmesi hem de aşağıdan mahalleliyi örgütleyerek mahallelilerin de kendi mahallesine, kendi ülkesine, kendi toplumuna, kendi yurttaşına sahip çıkacak şekilde eğitimli ve donanımlı hale gelmesini sağlıyoruz. Yani aslında çok doğru bir model bu. Maltepe Belediyesi'nin afet ve acil durumlar karşısındaki kapasitesini artırma projesini yapıyoruz. Burada tabii mahalleliye çok büyük bir görev ve sorumluluk düşüyor. Çünkü her afet en önce yerel bir meseledir.